Hepinize merhaba. Bugün vs atacağız. Başlayalım. VS günü bugün arkadaşlarla.
Team match, let's go.
Bugün vs günü.
Time.
Öl artık. Evet arkadaşlar, sesim kapalı diye yaptılar. Bunu kim oynadı? Dur dur, zıplayın. Alo.
Ama hakemi alsanıza.
Ay benim AKM seviye
Ya AKM al ya.
Hilesin.
Ah.
Evet arkadaşlar. Okey. Onu nasıl attın? Yine de ölmüyor oğlum. Kafadan sıktım kaç kere. Bir git bomba atmayı bilmiyor. Bomba nasıl atılır öğren abinden. Nerede lan bu? Orada. Kafayı yedi, ölmedi. Kafayı yedi ama kafayı yedi, ölmedi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kafayı yedi. Kafayı yiyor, ölmüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Hayır ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kusura bakmayın biz. Oğlum internet mi gidiyor ne oldu? Tam 2 saniye kala atacağım. Attım. Tuttu mu? Hayır ya. Tutmadı. Oy. Neler neler yapıyorum. Oy.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ağladılar. Kör olmamışlar, kör olmamışlar. Nokta. Hayırdır oğlum bunlara? Evet arkadaşlar, 3 dakika falan sürecek bu sefer. Nokta. Çok pis oynuyorum bu arada. Ne pusmuş? Sasuke 210 götürün. Tabi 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 tabi. Evet arkadaşlar. Nokta. Kafaya da ölmedi. Canım az bak. Ensar koru bizi. Bomba yer mi? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar siz yokken bomba atış yaptım. Anne sana nereden pustu? Nereden pustu? Nereden pustu? Bomba yer. Güzel bir bomba atacağım. 3 2 1 0. Bum. Yedi o bombayı kesin. Tövbe tövbe arkadaşlar ya. Bakın şimdi bombayı izleyin sadece. Çık be Ensar. 3 2 1 0. Tamam. Yedi bu sefer. Nasıl yemedi?
Reloading!
Oh! Ya. Arkadaşlar ya yeniyoruz. Ama bizim merakımızı test etmek istediler. Kendileri normalde daha oynuyor sözde. Ya yanlış tuşa bastım arkadaşlar.
Killing spree for the blue team. The blue team's
Peki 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 peki. Ayrıldı tatlım, yoluna bakarsın. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl oynuyorum?
cover me.
Ananı satayım. Yapma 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 yapma. Hayır. Ya arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Hileye bakın. Bu arada bu kendi oynuyor. Şimdi siz diyorsunuz demeyin lütfen. Video koyuyorsun.
Reloading.
Nereden sıktı lan? Vay seni 200 al.
Cover me.
Allah! Abi biriniz yetmiyor, ikinciniz arkalıyor ya. Ne biçim, tövbe estağfurullah. Aldım, öldüm abi. Canım az diye kaçıyordum. Uzak düştüm. Köşe sahilde. Köşe sahilde. Gece sır duman. Gece sır sır sır. Aa!
Killing spree for the red team.
Ömer aldım, arkadan Yunus geldi.
The red team's streak has just been terminated.
Ne yapabilirim?
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi. Hadi lan. Hadi. Hoo. Yapma şunu. Yapma yapma, önümü göremiyorum. Ne oldu lan gerizekalı, bir de kör ediyor ya.
Reloading.
Arkadaşım ben bu arada. Bir de lafın sözü geçmez, anladınız. Lan iki kişi de almayın.
Victory.
Nasıl lan? Ben de eve 30 kişi öldürmüşümdür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.